Evet arkadaşlar, sayılarla ilgili üçüncü partımız tek ve çift sayılarla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sayılar konusunu aslında yapabilmek için daha önce değişik tüyolar vermedim. Son, konunun sonuna sakladım. Sayılar konusunu yapabilmek için çok fazla soru çözmeniz gerekiyor. Biraz tecrübe edinmeniz gerekiyor. Matematik tecrübesi, yani sayılarla ilgili soru tecrübesi edinmeniz gerekiyor. Tahminde bulunmanız gerekiyor bu yönde. İsabetli tahminlerde bulunmanız gerekiyor. Tahminde bulunmak yetmiyor tabii. İsabetli tahminlerde bulunmamız gerekiyor. Şimdi gelelim tek ve çift sayılara. Şimdi teklik ve çiftlik nedir? Teklik ve çiftliği biz en basitinden arkadaşlar ikiye bölünen ve bölünmeyen olarak çok basit bir şekilde tanımlayabiliriz. İkiye bölünen sayılar çift sayılardır. İkiye bölünebilen sayılar tek sayılardır. Bunları bir kenara yazın, not alın. Bunları sürekli bilmeniz gerekir. Bunlar matematiğin temelinde olan şeylerdir. Şimdi tek sayılar eksi üç, eksi bir, negatifler de tek sayı olabileceği gibi bir, üç, beş, yedi, dokuz diye sonsuza kadar gider. Çift sayılar ise bizler eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı, sekiz nokta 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 alabiliyoruz. Arkadaşlar bunun dışında tek sayılarla ilgili belirli özellikler verilmiş. Mesela bakıyorum şurada. Tekle tekin toplamı çifttir. Ya bunu her seferinde iki tek sayıyı toplayarak, yani üç ile biri toplayarak da çıkarabilirsiniz. üç bir daha dört. Arkadaşlar tek denildiği zaman genellikle üçü kullanın. Hani biri de kullanın ama üçü daha çok kullanın. Çünkü birin bazen yanıltıcı şeyleri olabiliyor. Bunları hep buralardan çıkaracağım ben. Mesela tekin bütün kuvvetleri tektir, çiftin bütün kuvvetleri çifttir. Aksine bunları hep biliyorsunuz. Bunları hep gördünüz. Görelim şimdi acaba sorular nasıl çözülüyor. Bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi çifttir? dört yüz on yedi bu. Tek bir sayı. Ben bunu üç olarak düşünüyorum. yirmi üç tek bir sayı, yine üç olarak düşünüyorum. üç kere üçten dokuz. Dolayısıyla bunun cevabı tektir arkadaşlar. beş üzeri sekizi ben üçün herhangi bir kuvveti olarak düşünebilirim. Her zaman tek çıkar ya da birin sekizinci kuvveti olarak düşünebilirim. Bu tektir arkadaşlar. Yani üçtür. Eksi sekizin bütün kuvvetleri, sekiz çift bir sayıdır. Bütün kuvvetleri de çifttir. Keza ikinin kuvvetlerinden örnek verecek olsak. Bunu da iki olarak düşünelim. üçten iki giderse bir kaldı arkadaşlar. Bu da tektir. Bu zaten çift bir sayı. iki diye düşünüyorum.
yedi yüz on üç tek üç diye düşünüyorum. İkisinin toplamı beş. Yine tek. altı bölü sekiz ile ilgili açıkçası çok fazla bir şey söyleyemem. Fakat iki çift sayının birbirine bölümü her zaman için tek ya da çift olmayabilir. Zaten tek ya da çift bir sayı da değil bu. Çünkü birbirine tam bölünmüyor. Demek ki arkadaşlar bu artık tek bir sayı değil. Bakıyorum. üç üzeri sıfır bir. birin bütün kuvvetleri bir. Şu da çift bir sayı. Herhangi bir çift sayı yazıyorum. Dolayısıyla cevap dört oluyor. Doğru cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Yukarıdaki sayılardan hangisi ya da hangileri tektir demiş. Bakıyorum. kırk beş üzeri yirmi yedi. Tekin bütün kuvvetleri zaten tektir. Bu bir diye düşünüyorum. yirmi yedinin kırk beş, bu da yine tek bir sayı. Toplamları çift. bir kaybetti arkadaşlar. Bunu şıklar olmayacak. Demek ki iki kesinlikle uyumlu bunlara. Acaba üç uyumlu mu değil mi, buna bakalım. Tekten çift giderse, üçten iki giderse arkadaşlar burası bir. Bu da tek bir sayı, bir kere üçten maalesef sonuç üç ve tektir. Yani üç de kesinlikle olmaz. Cevabımız Bursa'dır. Fakat yine de gelin bunu yapalım arkadaşlar. Tek bir sayıdan çift bir sayı gittiğinde ne kalır arkadaşlar? beşten iki giderse üç kalır. Bakın tektir cevabı. üç de tekti. Dolayısıyla üç de tek olduğu için arkadaşlar doğru cevap Denizli olacak. iki ve üç olacak. Buna dikkat ediyoruz. Acele etmeyelim arkadaşlar. Benim gibi aceleci olmayın. Aceleci olmak her zaman bizlere kaybettirir. Evet, A bir tam sayı olmak üzere üç A eksi bir sayısı bir tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden kaç tanesi kesinlikle tek sayıdır? Bu tarz sorularda sizlere tavsiyem bunu tek bir sayıya eşitleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üç A tek bir sayıya eşitse eksi bir ile topladığınız tek sayıyı da atıyorum üç bir daha dört yapar. Yani sonuç çift yapar. Sonucun çift yapabilmesi için de A'nın kesinlikle arkadaşlar çift bir sayı olması lazım. A'yı çift bulduysak iki gibi düşünebiliriz. iki artı altıdan bu bir kere sekiz yapar. Asla tek olmaz. Çift bir büyük sayı düşünüyorum. dörtten üç giderse bir kalır. beş kere bir beş. Tek sayı yapıyor arkadaşlar. Bunun cevabı kesinlikle tek sayıdır. Çünkü çiftten teki çıkarırsanız tek kalır. Tekle de çarpımı tektir.
Evet, buna bakalım arkadaşlar. A'yı çift düşünüyoruz. dört düşünebiliriz burada. dört iki daha altı olsa burası. dörtten bir gitse üç. altı kere üç on sekiz. Bunun sonucu zaten her halükarda çifttir arkadaşlar. Olmaz. Çiftin bütün kuvvetleri çift bir sayıdır. ikidir yine. Çiftin kuvveti gene ikidir. Kendisi zaten ikidir. Ama bunların hepsinin bir ile toplanması kesinlikle tektir arkadaşlar. Bu da olabilir. ikinin herhangi bir kuvveti çifttir. üçün herhangi bir kuvveti tektir. Yani iki artı üçten sonuç yine tektir arkadaşlar. beşte oluyor. O zaman dört, iki, üç tanesi olabiliyor arkadaşlar. N bir tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bir çift sayıdır? Hmm, bakalım. Şimdi bir sayının karesi eğer sayı çiftse çift, tekse tek. Dolayısıyla bu olmaz. Bir sayıyı üç ile topladığınızda çift sayıysa tek. Tek sayıyla sa çift olur. Bu da olmaz. Neden A şıkkından başlamadım? Genelde ben orta şıklardan başlamayı tercih ediyorum. Tavsiye ederim. Çok daha az, az zaman kaybı oluyor. Bir sayının küpü, bir sayının küpü çiftse zaten çift bir sayıdır. Çiftin çiftle toplamı çift. Tekin çiftle toplamı tektir. Yine değişiyor bakın arkadaşlar. Şuna bakalım. Bir sayı çiftse çift çıkardığınızda sonuç çift. Topladığınızda tekle çıkardığınızda tek kalır. Bu da olmuyor. Demek ki cevabımız kesinlikle ve kesinlikle budur arkadaşlar. Sebebi ise şimdi deneyelim. Çift bir sayıyı da deneyelim. Mesela dört deneyelim arkadaşlar. on altı. on altıdan dört giderse ne kalıyor? on iki kalıyor. Ne yapmış oluyorsunuz? Çiftten çifti çıkarıyorsunuz. Çift kalıyor. Tek bir sayı olsa mesela bu dokuz. dokuzdan üç gider gittiğinde yine çift bir sayı kalıyor. Sebebi de şu arkadaşlar. Tekten teki çıkarıyorsunuz. Çiftten çifti çıkarıyorsunuz. Her durumda çift bir sayı kalıyor diyoruz. Evet. Birazcık daha zorlara bakalım arkadaşlar. A, B, C birer tam sayı olmak üzere demiş. A, B artı bir çarpı C eksi bir bölü A eşittir A artı bir olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. A ve C tek sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar şu A'yı isterseniz şu tarafa atalım. Gibi ne oluyor, ne bitiyor. Şöyle yapalım. B artı bir çarpı C eksi bir eşittir A kare artı A olsun burası. A ile çarptım bakın. Şunları da C ile çarpayım arkadaşlar. C B artı C eksi bir artı eşittir dedik.
Acele etmeyelim. Eşittir A kare artı A dedik arkadaşlar. Değil mi? C'yi dağıttığımızda bakalım şimdi. Diyor ki A ve C tek sayıdır diyor. Bakalım. Bu tek olursa, bu tek olursa, bu da tek bir sayı zaten. Bir kere şu teklerin teklerin farkı A da tek olursa ama olmayabilir. Şunun sonucu bir sayının karesiyle kendisinin toplamı her koşulda tekse de çiftse de çifttir arkadaşlar. Burası bir kere çift oluyor. Bunu az önceki örnekte görmüştük. Sonuç çiftse çifte bir eklediğimizde sonuç tek olur. C B artı C kesinlikle tek bir sonuçtur. Şimdi arkadaşlar bunun tek olabilmesi için şu her ikisinin de ayrı ayrı ne olması lazım? Bunu bulmamız lazım. Ya da bunu C parantezine aldığımızda C'nin tek, B artı birin de tek olması lazım. C kesinlikle tek bir sayı. B artı birden tek olduğuna göre B'nin kendisi de çift bir sayı olur arkadaşlar o zaman. B çift, C tek sayıdır olacak. Doğru cevap Bursa olacaktı. Diyorum. Evet arkadaşlar, P, Q, R birer tam sayıdır. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Şimdi on iki buraya çarpım olarak geçtiği zaman üç Q eksi R'nin sonucu bir kere çift olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bunun sonucunun çift olması demek, şunların arkadaşlar ikisinin de ya tek, çünkü tekten tek çıkarırsanız çift, ya da ikisinin de çift olması gerekir. İki duruma da bakalım. İkisi de tek olsa, P için çok fazla bir şey söyleyemiyoruz. İkisi de tek olsa üç ile çarpıldığı için Q da tek oluyor. Yani Q ve R tek sayı olabiliyor. Ama her ikisi de çift olursa, yani R'miz çift olursa, bunun çift olabilmesi için Q'nun da çift olabilmesi lazım. Yani Q ve R tek sayılardır. Doğru arkadaşlar. P ve Q tek sayılardır. Bunu bilemeyiz.
Q tek olabiliyor. P de tek bir sayı olsa da doğru olabilir. Kesinlikle yanlış olmaz. P çift sayıysa demiş, R de çift sayıdır demiş. Bunu da bilemiyoruz arkadaşlar. Doğru olabilir. Q ve R her ikisi de tek oluyor gördüğümüz gibi. Bu da doğru. Kesinlikle yanlış değil. P ve R çift sayılardır diyor. Olabiliyor arkadaşlar. Mümkün. Fakat R çiftse Q kesinlikle tek sayı olamıyor bakın. Diyoruz ve bu partı da burada sonlandırıyorum arkadaşlar.